Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dilara.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de Zehra.
Ben Dilara, kardeşim de Zehra. Şimdi arkadaşlar sizlere çok sevdiğimiz, okuduğumuz kitapları tanıtacağız.
Hı hı.
Hemen geçelim, hadi başlayalım. Ablam sen anlat. Şu aman tanıt üç kitabını.
Ü- üç, bak üç kitabım var.
Hayır, beş bezelye.
Beş bezelye kardeş. Bu çok güzel bir kitap. Arkasında bütün hem de bütün seriler var. Ben şunu merak ettim arkadaşlar ama duygusal. Ben o masalı biliyorum ve atmıyorum.
Atma atma yazık.
Kayıyorum.
Oy.
Bunlar.
Evet arkadaşlar. Bunun ismi Çocukların Cenneti. Çok güzel bir kitap. Böyle Kur'an, Kur'anlar geçiyor. Yani surelerin isimleri geçiyor. Hikaye anlatırken bize fark ettirmeden ayetleri anlatıyor. Öyle çok güzel bir kitap arkadaşlar. Sıra kardeşimde.
Ve düt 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 çok güzel kitap. Düt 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 düt. Vun vun.
Kornaya basıyor. Dit dit.
Gidiyorum.
Ama bak sen görüyorsun şu anda. Kamera görmüyor.
Bakın çok güzel bir kitap. Yani içinde bütün seriler var. Çok güzel.
Hayır, içinde bütün serileri yok arkadaşlar. İçinde bütün şeyleri var. Hikayeleri var. Sıra bende. Ben de bu sefer hmm, neymiş acaba anlatsam film olur hikayesi.
Koyalım.
Yani e, Kral Şakir serisinden çok güzel bir kitap. Ben bunu okudum arkadaşlar. Çok güzel. Şey, bütün e, Şakir'in başından Fil Necati, e, Remzi'nin başından geçen olaylar çok güzel. Sinemada şey var ya hani. Bakın burada da onları anlatıyor. Resimlerini. Resimleri kımıl kımıl tüm yıldızlar. Çok güzel bir kitap.
Ve bakın bu da çok güzel bir hikaye.
Kurşun Asker arkadaşlar.
Kurşun asker içinde çok güzel. Bakın göle düşmüş, fareler çalıyor. Ay. Çok güzel. Arkası da bildiğiniz gibi böyle çok uzun. Ve hemen koyalım. Benimki bitti.
Evet. Kardeşimin kitapları bittiği için ben de paylaşmasına izin veriyorum. Evet arkadaşlar. Bay Çitlek ve aman Bay Çitlek ve Güç Kristali arkadaşlar. Çok güzel bir e, hikaye. Ben okudum ve aynı zamanda çocuklar için ama bir korkulu arkadaşlar. Yani ben korktum. Bir yandan eğlendim, bir yandan da korktum arkadaşlar.
Dönerler, ay dürümler karışık. Burada yazıyor uygulamalar ama e, gerçek boyutlarıyla gösteriyor.
Tabii ki de çıkmıyor.
Ama bunun gibi evimize çıkmıyor tabii. Unutmayın. Böyle bir kitap. Turuncu renkte çok güzel bir renk.
Arkadaşlar bu da Mor Bir Fil Gördüm Sanki'nin e, hikayesi. Tekrar az önce dediğim gibi Remzi, Fil Necati, Şakir'in başından geçen olaylar ama Canan ve Kadriye, Uyustancı, Mirket hepsi var yani. Çok güzel. Arif de. Çok güzel kitap arkadaşlar. Mor Bir Fil Gördüm Sanki. Tanıtıyor. Robot da var. Robot robot. Hadi sıra sende. Aynı şöyle yapıyordu robot.
Hayır, onu Necati yap.
İşte böyle böyle böyle.
Bakın dostum çok havalı diyorlar ama kendine bir gözlük taktığı için havalı.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir güneş gözlüğü taktığı için havalı mı olunurmuş yahu? Bir de biz ailecek çok havalıyız. Evet evet siz çok havalısınız.
Hiç de havalı değilsiniz. Oo.
Hadi arkadaşlar son kitabımızı tanıtalım. Son kitap bu arkadaşlar. Sıra sende ama.
Bu. Ha ben de. Bakın bu da Kur'an arkadaşlar. Çok güzel bir kitap.
Arkadaşlar e, bu arkadaşlar bu kitabın ismi Kur'an Kur'an Bahçesi.
Sizin üçüncü.
Dördüncü ve beşinci kitapları da vardı ama aynı olduğu için onları anlatmıyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Size bugün size bugün en sevdiğim Dur bir dakika.
Görüşmek üzere. Anlatırken çok eğlendik.
Size bugün arkadaşlar okuduğumuz ve çok sevdiğimiz e, kitaplarımızı tanıttık. E, İnşallah eğlenmişsinizdir. Biz kardeşimle beraber anlatırken çok eğlendik. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Koronavirüs günlerinde kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.